Kabızlık ve sindirim sorunları. Kabızlık, bağırsak hareketlerinin yavaşlaması sonucu dışkının zor ve seyrek çıkması durumudur. Genellikle beslenme alışkanlıkları, hareketsiz yaşam, her zaman olmazsa olmazımız stres ve yeterli su tüketmeme ile ilişkili bir durumdur. Bu durum uzun vadede ruhsal ve bedensel sağlığımızı önemli ölçüde etkileyen bir hal alır. Belirtileri arasında en çok görülen 2 günden uzun süren dışkılayamama, şişkinlik ve gaz, karın ağrısı, huzursuzluk, sert ve parça parça dışkı, tam boşalamama hissi. Bunlar belirtileriydi. Nedenlerine geldiğimizde liften yoksun beslenmek, az lifli tüketim yapmak, yetersiz su tüketimi, hareketsiz yaşam, olmazsa olmaz stres, bazı ilaçların kullanımı ve bağırsak tembelliği. Peki tedavisine geldiğimizde hangi bitkileri kullanacağız? Her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Herkeste farklı farklıdır bunlar ancak genel olarak söylüyorum. Rezene, anason, sinameki, incir, kayısı, zeytinyağı ve bal ve olmazsa olmaz keten tohumu. Tabii ki bunların her biri de kullanımları ayrı ayrıdır. Bunlar geçici çözümlerde olabiliyor, kalıcı çözümler de olabiliyor. Kalıcı çözüm için hocam ne yapmamız lazım diyorsanız herkes de farklı farklı kendisini gösterebilen bir durumdur kabızlık, şişkinlik. Kabızlığın ne zamandan beri var olduğu, ailede ırsiyet durumu var mı, hangi sebepten dolayı kabızlık oldu, hareketsiz yaşam mı, farklı bazı ilaçların kullanımından mı, stresten mi, bunu bulduktan sonra var olan sebebi ortadan kaldırmak için bir yol izlenir. Aynı zamanda kabızlığın iyileşmesi için de bir yol izlenir. Bu kalıcı çözüm Cenab-ı Allah'ın izniyle aksi olmadı bugüne kadar. İki yönüyle, yani sebebi neydi kabızlığın? Dedik ki stres, strese karşı bu sefer psikolojiyi toparlayacağız. Psikolojiyi toparlayarak bir yandan da kabızlığa müdahale edeceğiz. Yok stres değildi, hareketsiz bir yaşam, kişiye bazı hareketler vereceğiz. İşte günde şu kadar bunu yap, günde bu kadar, yani basit şeyler bunlar. Günde 5-10 dakikasını egzersize ayırarak yanında da kabızlıkla alakalı ona uygun gelecek bitkiyle işte gerek macun, gerek şurup, gerek bitki kapsülleri hazırlanır. Kişi dediğimiz uygular, Cenab-ı Allah'ın izniyle kabızlıktan kalıcı olarak kurtulmuş olur. Bu gibi şikayetleri olanlar veya benzeri rahatsızlığı olan kardeşlerimiz bize ulaşabilirler numaralarımızdan, WhatsApp üzerinden şikayetlerini yazabilirler. Geçmiş olsun, sağlıklı, hayırlı ömürler dilerim.